Artı bir puan için ve hediyemiz için yarışmaya hazırım.
Oyun kurallarımızı hatırlattıktan sonra ben de hazır olacağım Beyza. Oyunumuzun adı Yastık Yorgan Yüzlerim, Yüzler Yüzler Düzlerim. Bir çift yastıkla yorganın kılıflarını geçiriyoruz ve güzelce katlıyoruz. 3'ten geriye saydıktan sonra kronometremi çalıştırıyorum ve ne kadar sürede tamamladığını not alıyorum. Oyunumuzu en kısa sürede tamamlayan gelin mikrodalga fırınla beraber artı bir puanın sahibi olacak. Evet Beyza'cığım, şimdi hazır mısın?
Hazırım.
3,
3, 2, 1, başla! Evlilik yıl dönümünüz nedir?
Bilmiyorum.
Sevgililik yıl dönümünüz?
Bilmiyorum.
Doğum tarihin?
Bilmiyorum.
Ne biliyorsun?
Sen ne biliyorsun?
Eviniz kaç artı bir?
3 artı 1.
Kaç metrekare?
Al onu bilmiyorum. <laughs>
Nerede doğdun?
Eskişehir.
Eşin nereli?
Eşim vallahi nereli olduğunu ben de anlamıyorum. Bir macir çıkıyor, bir Arnavut çıkıyor.
Kaç kardeşsiniz?
İki abim var.
Durmayın siz.
Abim var bir tane.
Eşin kaç kardeş?
Eşim kaç kardeş? O da iki kardeş. Bir tane kardeşi var Samet. Öpüyorum onu buradan çok.
Görümcen yok herhalde.
Yok ama görümcü gibidir.
<laughs> Eltin.
<laughs> Eltim de yok.
Evet, çok şıkır şıkır oluyor.
Evet, şıkır şıkır yapacağız bakalım.
Sence olacak mı?
Hayırlısı kızlar, inşallah olur. Bakalım. En çok isteyen kazansın. Ama ben mikrodalgadan çok artı istiyorum.
Evet. <laughs> Hızlanıyorsun şu an.
Vurma ama. Kavga ediyorsun resmen yorganla.
Sakin lütfen.
Şu an aynı benim gibi oldu bu arada.
Aynı senin gibi olduğunu düşünmüyorum ya.
Evet.
Bakalım inşallah olmaz.
Aynı oldu.
Sultan'da çekirdek istemiştik. İzlemek için burada da olabilir.
Benim evet.
Burada kahve bence.
O da olabilir.
Yok. Altta kaldı ya.
Bitti.
Bayıldım.
Beyza, sence iyi bir performans sergiledin mi?
Vallahi şu an kalbim böyle <laughs> küt küt atıyor. Bence sergiledim. Hatta olmayan evimde toz kalktı. Yani kurutma makinesi kullanıyorum normalde. Ama yani buna rağmen böyle bir performans, kollarım ağrıdı gerçekten. Ama belki Eda Nur'u geçmişimdir. Onun performansı çok iyiydi. <laughs> Bakalım.
Ben tebrik ediyorum. Yani bu kadar uzun hiç görmemiştim geçirildiğini Sultan'dan sonra.
Teşekkür ederim. Ya yapma. <laughs> Bakalım.
Cuma günü geldiğinde hem haftanın en maharetli gelinini hem de mikrodalga fırınla artı bir puanın sahibini öğreneceğiz. Oyunumuz da bittiğine göre Beyza'nın çeyizini görelim mi?
Evet.
Evet.
Çok merak ediyoruz açıkçası.
E hadi buyurun gidelim.
Hadi gidelim.